Ya bu sene yine Bozkır'ımızda soğuklar hakim. Sokakta yürürken böyle ağzım, burnum iyice her taraf donuyor vallahi. Ne yapacağız Mehmet emmi ya bu konuda?
Vallahi emmim ne yapacaksın gayrı? İyi kötü altımıza yünlü pijama, uzun kollu atlet, çit çorap giyeceğiz. Efendime söyleyin zobayı da yakacağız. Başında oturacağız yani berbat soğuk var ya. Tuvaletin kırbığı bile donmuş.
Vallahi halk önün önünde durum böyle. Bakalım diğer mahallelerdekiler ne düşünüyor? Acaba bu şiddetli soğuk o mahallelerde de var mı?
Şimdi o mahallede olan soğuk tabi bizim orada da var. Bizim bir de Kuzyaka'da oturuyoruz biz. Olan soğuk eve tıkanıyor yani.
Ya iyi de emmi Kuzyaka ne?
Kuzyaka ne işte kuz tarafta olan yer. Yani kuz, soğuk. Bir de çor çocuk vallahi var ya yolu kaybediyor kafaya taşı vur gebertirim bak. Vallahi gebertirim.
Ya bir de şimdi bugün Bozkır'a giden oldu mu? Ben şimdi Cuma'ya gideceğim de Tappalı bugün çalışır mı acaba?
Vallahi kar fena değil iyi yağdı ama soğuktan da bir yere çıkabildiğimiz yok. Ava gidiyoruz soğuk don tavşan oynamamış. Köpek de gitmiyor. Cırrık kara tavuk sığırcık da yok. Olsa da tüfek atılmaz zaten pahalı.